Kimse var mı? Kimse var mı? Burada kimse var mı?
Dostlar, bugün vlogumuza başlamadan önce yaşanan bu büyük depremden dolayı tüm ülkemizin başı sağ olsun. Umarız ölümler artmaz. Umarım göçük altındaki tüm insanlar kurtarılır, kurtarılabilir.
Çok hızlı bir şekilde inşallah.
İnşallah.
Yani yaralılara Allah'tan evet şifa dileyelim.
Acil şifa
Ölenlere de rahmet dileyelim. İnşallah <clears throat> hala yardım gidememiş olduğu söylenen yerler var.
daha da artmaz.
Yani biz de sosyal medyadan takip edebiliyoruz. Yani sizin bildiğiniz kadar tabii ki biz de konuyu biliyoruz. Maalesef üzücü haberler geliyor. Yani yardımın ulaşmadığı yerler var henüz. İş gücünden çok makine gücüne ihtiyaç var. Çok zor bir süreç, psikolojik anlamda çok zor bir süreç. Mevsimsel zaten zor şartlar. Çok üzgünüz biz de hepimiz gibi, hepiniz gibi.
Şimdi yarın bununla ilgili bir bölüm çekeceğiz İstanbul'dan kaçışta. Hem depreme karşı ne yapmamız lazım, biz nasıl hazırlanıyoruz? Çünkü bu bir gerçek, bunu unutmamamız lazım. Şimdi sırada büyük bir İstanbul depremi var.
Allah göstermesin diyoruz ama.
Yani hiçbirimiz istemiyoruz ama ne yazık ki bu da bir gerçek. Bununla yaşamasını öğrenmemiz lazım. Aynı zamanda da deprem bölgelerine gitmek için işte bazı yardım kolileri hazırlamaya çalışıyoruz kendimizce. İşte bunları nasıl göndermemiz lazım, nasıl gönderirsek yerine ulaşır vesaire gibi bazı konularda araştırma yaptık. Onları anlatacağımız bir bölüm olacak yarınki bölümümüz. <sighs>
Bunu da şöyle yapacağız.
Diyecek bir şey yok.
Yani valilikle beraber ya da yardım toplanıyor zaten, Sakarya'da da yapılıyor bu şehir merkezinde. Bir şekilde işbirliği içerisinde olacağız ve o şekilde göndereceğiz. Çünkü orada kontrolsüz bir sevkiyatın da aslında orayı olumsuz etkilediği, yani bölgeleri olumsuz etkilediği söyleniyor. Tabii bir şeyler göndermek güzel, paylaşmak çok güzel. Zor zamanlarda yaralarımızı sarmaya çalışmak çok özel ve güzel bir durum. Ama tabii ihtiyaç neyse onu da karşılayacak şekilde yardımlarımızı yapmak çok daha etkili olacak.
Bugün bu videoyu vlogumuzun önüne koymak istedik. Hem geçmiş olsun demek istedik, hem temennilerimizi iletmek istedik. Diyecek çok da bir şey yok. Ne yazık ki.
Allah beterinden saklasın, inşallah bu son olsun diyelim.
Üzgünüz.
İzleyicilerim bıkmıştır artık benden ya. Tamam, sıkıntı yok, bir şey demiyorum.
Abi biz ölmek istemiyoruz ya.
Öyle bir şekil seçme.
Öyle intihar şeyimiz yok değil mi Mücahit?
İşkenceye dönelim abi.
Bu çok rahatsız etmez bu ses. Öbürü çok kötüydü de bu... Üşüyor musunuz?
Yok abi.
O koltuğa yenilerini yapıp burada çok güzel bir oturma düzeni yapacağız. Evet, yine ailece Ferizli Devlet Hastanesi'ndeyiz. Murat Deniz öksürmeye başladı. Onun öksürüğü için de bir çocuk doktoruna bugün acilden giriş yapmayı deneyeceğiz.
Ben bir şey yapmadım.
Şakası yapma. E tamam yapma, konuş dur.
Sakın koyma.
Evet dostlar, Koca Usta'nın atölyesindeyiz. Şöyle bir etrafı göstermeye çalışayım. Evet, Bambam'la yürüyüşlerdeyiz. Her taraf bembeyaz, kar yağmış gibi. Bugün her yer buz, bayağı soğuk. Ama Bambam hiç oralı değil. Oy, kuş sesleri ne güzel. Baksanıza, tüm su birikintileri donmuş şekilde buz. Herhalde o 2 gün önce yağan kar şimdi yağsaydı her taraf <laughs> bembeyaz olurdu, böyle araçlar falan giremezdi. Öyle buz her yer şu anda. Evet, bugün işimiz yine çok, her zamanki gibi. Zaten iş olmazsa biz olmayız büyük ihtimal. Sevgili Muratca gelecek, rica etti. Onunla tekrar bir çekime gideceğiz. Buralarda böyle pasif ev diye bir ev var. İki Okka diye iki tane arkadaşın İki Okka diye kanalları da var. Onların yanına röportaj yapmaya geçeceğiz. Hem drone çekimi konusunda hem orada çekim konusunda destek istedi. Biz de kocaman bir aileyiz, birbirimize destek oluyoruz. Biliyorsunuz Ege Dayanışı'ndan bir de Marmara'da çıktı. Şu anda o Marmara Dayanışması'nın biz de ilk hareketlerini yapıyoruz aslında. Bugün büyük ihtimal günümüz komple orada geçecek. Bizim de pazar gününe videomuz var. Onun için de cumartesi günü bizim hızlıca video çekmemiz gerekecek. Nihayet bahçemizdeki odunları kesmek istiyoruz. Makinemiz geldi. O makineyle tüm odunlarımızı kesip merdiven altına istifleyeceğiz. Aslında bayağı iş var orada. Çünkü bayağı odun var. Önce bir eşek yapıp işte o eşek yapımını, kesimini de İstanbul'dan Kaçış kanalında vereceğiz dostlar. Hala izlemediyseniz İstanbul'dan Kaçış kanalımızda da o videoyu izleyebilirsiniz. Bugün de hava o kadar güzel ki şu mavilik çekim yapmak için çok güzel bir gün aslında.
Şöyle baksanıza, güneş çıkmasına rağmen sanki kar gibi ya. Bayağı soğuk ama. Elim ayağım dondu yani. Evet sevgili motorumuz ve benzinimiz hazır. Bu merdiven altını buradaki odunlarla dolduracağız dostlar. Şurada da biraz var. Bakalım yapabilecek miyiz hepsini zaten. O konuda da biraz endişeliyim. Ama bir şekilde yaparız gibime geliyor ya. Yaparız yaparız. Bu eşiği nasıl yapacağız? Şu an o konuda hiçbir fikrim yok. Biraz ona bakmam lazım. Neyse, bu işi yarına bırakıyoruz zaten.
O mevzuyu biz defalarca anlattık.
Evet.
Yakın arkadaş çevremizde.
Anlattığınız için yine ben mi?
Merhabalar. <laughs>
İzleyicilerim bıkmıştır artık benden ya.
Bıkmaz kimse senden ya.
Şeyi konuşuyorduk. Down Gezegeni kanalında ikinci Zeren'in hastane çıkışı, oradaki olayları karşılamaları, tepkimeleri vardı ya. O videoyu biz Bilecik'ten gelirken yolda izledik. Diyorum ki yani bu kadar hakim olmama rağmen gözümden yaşlar geldi yani. Hani video olaylarına
Evet.
Biz çok yakın çevremizde o sohbeti sürekli yaptık. Aynı karşımıza bir arkadaşımız varmış gibi, onu anlatıyormuşuz gibi.
Anlattık.
o karşıya geçti işte.
Direkt direkt anlat.
Tabii o gün zaten şunu aslında dedim ben Müco'ya. Müco dedim, sen zaten bu durumu çok kez anlattın. Hani bu durumun provası vesairesi olmaz. Direkt bir arkadaşına anlatıyormuş gibi o anlattığın hikayeyi tekrar anlat. Biraz o yüzden bence çok etkileyici oldu. Bu arada kanalı takip etmeyenler etsin değil mi Müco?
Evet.
Hangi kanalı?
Down gezegeni. Abi şuraya koyarsan o videoyu.
Koyarım, ben oraya koyacağım, tamam.
Tamam.
Evet sevgili Murat, bugün nereye gidiyoruz? Maceramız nerede?
Ya demin gelirken diyorum ki son bir haftadır aynı yolları gelmekten artık bıktım yani. Sakarya Bilecik, Sakarya Bilecik. Aynı yollar. Tamam, sıkıntı yok, bir şey demedim.
Tamam, o da güldü.
Ben bir şey yapmadım. Sakince gidiyordum.
İşte sonra tamam.
Arabada gergin anlar.
Tabela.
Ya bizim gerginliğimiz bu kadar işte.
Tabela diyorum.
Nereye gidiyoruz biz ya? Çekime gidiyoruz. Karaçam köyüne.
Nereye gidiyorsun?
Nereye döneyim hocam?
<laughs> Sağ abi.
Zaten başka bir <laughs> alternatif yok.
Sola da dönebilirsin abi, ters yönde.
İntihar etmek istiyorsan diyorsun.
Abi biz ölmek istemiyoruz ya, öyle intihar şeyimiz yok değil mi Müco?
Öyle bir şekil seçme.
İşkenceye dönelim abi.
Şu an Sakarya'da vakit geçiriyoruz ya. Ama pazar günü döneceğiz Muğla'ya.
Her güzel şeyin sonu vardır, yapacak bir şey yok.
Ya da tam tersi mi acaba?
Al sana işkence.
En azından bize bir yarım saat 40 dakika müsaade versin.
Ne olacak? Çalışıyor çünkü. İnşaat ortamı burası Murat, değil mi?
Tamam, bu çok rahatsız etmez bu ses. Öbürü çok kötüydü de bu.
Bu arada elbette sadece şu anda bu videoya ait olan konu evin nasıl yapıldığı ve evin özelliği ama tabii ki sosyal ve kültürel.
Üşüyor musunuz?
Yok abi. Doğada ısınıyoruz.
Sağdan soldan onlarla sabitleyip değil mi abi, koyduktan sonra sıkıp.
Bak şimdi. Şunu serelim şöyle.
Hı hı.
Getir ötekini de.
Biraz daha uzağa.
Ama öyle yap ki. Öyle yap ki. Düzgün.
Düzgün dursun.
Yani ipi kesmeyeceksin.
Hı hı, anladım anladım abi. O tutacak ki fırlamasın.
Evet. Şimdi ver o ucunu. Biraz şöyle tutarsan. Buradan bastırıp. Ne kadar sıkı olursa
O kadar iyi olur.
zaten daha güzel kesiyor.
Tamam abi.
Oluyor galiba de.
Daha pratik oldu değil mi abi bu sefer? Bir de yaptıkça insan öğreniyor.
Yani.
Yine günler yoğun Filiz.
Yok.
Dün Muratçı'ya yardıma gittik. Bugün bu. Yarın yine bir İstanbul turumuz var. Akşam Mücahitlerin videosunu çekeceğiz. Sonra da canlı yayın.
Evet. Ben de oturarak çalışmak gibi böyle kolay bir sistem geliştirdim. <laughs> Biraz şu tarafa atayım da bari. Odunlarımızı. Bebeler üşümesin.
Evet dostlar, burasını yarı yarıya azalttık. Burası benim boyumdan büyüktü. Şimdi burayı komple kaldıracağız artık bugün yarın. Kaldırdıktan sonra da size değil mi güzel bir artık burasını çekeriz zaten. Çünkü burası bizim oturma alanımız olacak. Sonra da daha önceden paletten koltuklar yapmıştık, hatırlıyorsunuz. O koltuğa yenilerini yapıp burada çok güzel bir oturma düzeni yapacağız. Bir yerimize kümes gelecek falan, böyle o olaylar olaylar. Daha neler var neler var yani. Miyam ne o?
Talaş.
Attım.
Attın evet. Aferin sana.
Talaş der misin Mia'cığım?
Bir talaş der misin? Talaş. <laughs> Seni yerim.
Şeyi akıl edebilseydik altına naylon serip öyle kesmeyi, büyük bir branda gibi.
Evet.
En azından bu çıkan talaşımızı yazın malçlama için kullanabilirdik. Ama işte geçti.
Artık seneye. Her sene bir şey öğreniyoruz.
Neyse bir yerlerden bulacağız talaş ya.
Ama bu yaz bence bahçemiz çok güzel olacak. Geçen seneki tecrübemizle birlikte, değil mi?
Evet, evet, evet. Yani bu ekim dikim işlerinde de bir de güzel yerli tohumlar var. Bizim de kendimizde edindiğimiz bir yerlerden abonelerimizin de yolladığı, özellikle Cennet Hanım'a tekrar teşekkür etmiş olayım.
Evet.
Güzel şeyler olacak.
Sıfırdan onları filizlendireceğiz.
Viyollerde.
Viyolleri de burada toprağa ekip çok güzel bir bostan yapacağız.
Evet. Şey düşündüm, yukarıda bizim turuncu bir çuval var ya. Onda da bu şu küçükleri toplayabiliriz. Yani bunları dizip ne yapacağım? Bunlar dizmeyelim.
Ya ben onları böyle yakmak için falan hani tutuşturmalık çalı da var.
Tutuşturmak için mi? Ama var çalı. Bakayım baksana.
Var.
Onları da çekelim de kurusun Deniz. Çok suyun içinde kaldılar.
Evet. Tamam. Ya işte şurayı komple halledeceğiz artık.
Onları... Aha.
Ya kümesi nereye koysak Filiz?
Senin düşündüğün en başta neresiydi?
Ben en başta şu ağacın oraya düşünmüştüm.
Şu an fasulye sırrı gibi sırıklar mı bir yere?
Ha, sırıkların olduğu oraya düşündüm. Hani önüne de bahçe yaparız bu tarafa doğru.
Arkası mı o tarafa bakacak? Arkası tele mi yapışacak? Ama tele yani bu açıkta olması gerekiyor dört tarafının da.
Değil mi? O zaman ya da şuraya.
Gerçi yanı yapışabilir.
Orayı da toparlayacağız.
Sanki orası...
Evet, Mia'nın son aşı günü.
Evet, bitiyor artık.
Bir sürpriz yumurta daha mı geliyor Mia? Hadi bakalım. Bugün son aşıyı olacağız. Ne yoğun geçti gene ya şu ara.
Evet, senin özellikle.
Değil mi?
Evet. Ben aşağı ev sahibinin eşine kahvaltıya gitmiştim. <laughs> Benim için biraz daha gevrek bir gündü ama senin için çok sıkışık.
Oh. Evet, yine ailece Ferizli Devlet Hastanesi'ndeyiz. Bir de Murat Deniz öksürmeye başladı. Onun öksürüğü için de bir çocuk doktoruna bugün acilden giriş yapmayı deneyeceğiz. Bakalım hem Mia aşı olacak hem Murat Deniz bir doktora gösterilecek. Sonra da Mücahitlerin yeni videosunun çekimi var. Ev turunun. Ona gideceğiz. Hep birlikte gidiyoruz. <laughs> Mia çok mutlu. Her geldikten sonra sürpriz yumurta alıyor. Evet, bu koca oğlanı biraz üşütmüş dedi. Bir aferin verdi. Ciddi bir şey yokmuş. Şükürler olsun. Şimdi Mia'ya aşısını yaptırmak için enjeksiyon odasına gidiyoruz.
Ay <laughs> abla yaşı mı yapacaklar arkada? Oh. <laughs> Yakışıklı oğlum benim. Oy, evet, bizimkileri bıraktım eve şimdi. Hızlıca mücahitlere gidiyorum. Diyeceksiniz niye Filizlerle gitmedim mücahitlere? Şimdi zaten çok kısa bir çekim zamanımız var. Güneşten dolayı. Çünkü güneşin ışığını da kullanıyoruz yeterli ışığımız olmadığı için. O dakikaları kaybetmemek adına. Şimdi Mia ağlar, Mia ile Zeren böyle bir arada oyuncak paylaşamıyor falan, öyle bir durum oluşmasın diye onları eve bıraktım. Hızlıca Mücomlara doğru gidiyorum. Mücom beni bekliyor.
Bugün bir ev turu yapmak istedik size. Dur abi ya.
Bir de araları kapatın, aradan ben gözükmeyeyim aynada.
Tamam.
Hadi. Ama şey yapma abi.
Oğlum kamera arkası çıkartıyorsun. Yapma böyle işte.
Yapma kamera.
Çıkartıyorsun kamera arkası. Yapma.
Ben bir şey yapmadım.
Tamam yapma, konuş dur.
Sakın koyma.
Evet dostlar. Bu hafta size evimizin kapısını açtık. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur.
Sevgili Mücocuğumun ev vlogunu çektik dostlar. Down gezegeninden izleyebilirsiniz hala izlemediyseniz. Bu vlog ondan sonra yayınlanacak.
Evet.
Evet Mücom, bir şey söylemek ister misin?
Abi emeğine sağlık. Çok teşekkür ederiz.
İşte o anlamda demedim, izlesinler değil mi?
Evet arkadaşlar, Down gezegeni bu videoyu izlemeden yayına girecek zaten. Bu videomuz. Yeni videomuz.
İzlemeyen varsa geçip izleyebilir.
İzlemeyen varsa geçip izleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederiz sizlere.
Evet Mücom, ne alıyorsun?
Abi bunlar bıçkının tozu işte.
Hayvanların altına.
Hayvanların altına seriyoruz. Oh. Sığmayacak.
Niye sığmadı Müco ya? Sen neler sığdırmış adamsın bu arabaya.
Evet dostlar, Koca Usta'nın atölyesindeyiz. Şöyle bir etrafı göstermeye çalışayım. Bu bıçkı tozlarını alıyorlar, hayvanların altına seriyorlar. Mücom şu an onları arabaya sığdırmaya çalışıyor.
Sığmadı ya.
Son bir çuval daha var ama dökülürse o kötü olur ama.
Keşke kamyonetle gelseydik.
Koca Usta'ya gelmişken arkadaşlar biraz da böyle odunlar çıktı güzel. Onları da verdi sağ olsun. Mücom'la birlikte taşıyoruz. Oh. Odunlar çok iyi oldu ya. Kalın odun. Böyle kötü gün odunu. Böyle çok soğuk olduğu zaman bunları da yakarız. Şöyle gene iki kasa odun. Evet, odunluk doluyor dostlar. Şimdi yarın da geri kalanları keseceğiz. Oh, artık kışın sonuna kadar bir daha odun kesmeyiz. Evet, havalar serinledi. Biz de salona taşındık gene.
Evet. Bir de zaten Murat Deniz çok öksürüyor diye.
Al.
Artık bu sıcak soğuk sıcak soğuk olmasın.
Tipini yediğimin ya. Şu güzelliğe bak. <laughs>
Çok güzelsin. Deniz. Laf dinliyor ya. Benim güzel yüzün. Anneciğim.
Yalnız şeyi göstermek istiyorum şuradan. Mia'yı sıcak basmış. Mia sıcağı hiç sevmiyor.
<laughs> Soba yanıyor.
Soba yandığı için.
Soba yanıyor.
<laughs> Gelmiş buraya yatmış, üstünü de çıkartmış. Ay benim sıcakkanlı kızım. Bu arada dostlar, içerisi şu an cehennem azabından bir tık önde değil mi? Ben biraz abartmışım sobayı <laughs> üşümesinler diye.
Çok sıcak. Evet.
Yani gerçekten içerisi çok sıcak.
Kanter içinde uyandık. Ya bu kadar terlemek de kötü. Şimdi arka odalar bu kadar sıcak olmadığı için.
Hani niye Mia orada yatıyor, izin verdiğiniz çocuk üşümesin demeyin. Şu an evin hiçbir yerinde üşümek mümkün değil.
Evet, bir de alt kat. Alt kat da boş değil. Yerler de sıcak yani şu an.
Ve Dursun abiler de geldiği için o çok fark ediyormuş.
Evet.
Çok fark ediyormuş yani. Onlar soba yakınca biz burada ısınıyoruz. Isınan ama tabii yukarı çıkıyor. Biz de yukarıdayız. Evet dostlar, bugün videomuzu bitirelim. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın.
Yorumlarınızı okumaktan çok keyif alıyoruz. Lütfen yorum desteğinizi de esirgemeyin.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay Murat Deniz. Bay bay. <laughs> Meraklı bakışını yerim.